Merhaba arkadaşlar, bugün Decathlon'dayız. Size hangi patenleri almalıyız? İlk başta başlangıç patenleri ve orta seviye patenlerden bahsedeceğim. Tavsiye edeceğim yer ilk başta Decathlon arkadaşlar. Kesinlikle Decathlon'dan almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir patenleri inceleyelim isterseniz. Bayanlar için, yani kadınlar için daha çok şu gördüğünüz yeşiller, turkuaz renklerinde bulunan patenleri tavsiye ediyorum. Fiyatı 430 TL, çekebiliriz. Şu şekilde, yani rahat kullanım açısından başlangıç seviyesine uygun patenlerdir. Fakat bütçeniz birazcık daha fazlaysa, yani benim için bütçe problemi yok ama gerçekten düzgün ve kaliteli bir şey almak istiyorum derseniz, o zaman hemen şuraya gelelim. Şu 850 TL'ye gördüğünüz birazcık daha orta seviye olan bu patenleri göstereceğim. Oxello'nun patenleri arkadaşlar, yine aynı şekilde. Şu şekilde göstereyim. Şimdi patenden birazcık size bahsedeceğim. Bunun botu sert bottur arkadaşlar. Karbon bot. Tekerlekler aynı şekilde gayet güzel tekerlekler. Yani kullanım açısından herhangi bir problem yaşamazsınız. Paten rahatlığı bakımından söz konusu edecek olursak şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bunun iç tarafında, şu tarafında ufak tefek vurma problemleri yaşayan arkadaşlarımız oluyor. O yüzden kişiden kişiye değişmekte, yani Decathlon'a gelip kendi ayağınıza giyip denemenizi tavsiye ederim. Çünkü vurabilir ayağınıza veya rahatsız edebilir. Genellikle paten alırken bir numara büyük tavsiye ediyorum çift çorap giymenize. Hem kendi sağlığınız açısından hem de bacağınızın daha güvenli olması açısından bu daha mantıklı. Şimdi bu iki paten arasında bütçenize göre seçim yapabilirsiniz. Ama erkekler için de söz konusu olacak olursak, yani erkekler ne alması konusunda bakıyorum arkadaşlar patenlere. Bunlar Fit 3'ün daha yeni modelleri yüksek olasılıkla. Bakalım neymiş adı. Göremiyorum şu an ama Fit 100 olarak geçiyor sanırım. Fit 3'ün daha üst modelleri olması lazım. Bunun da 430 TL gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar daha başlangıç pateni olarak geçer. Yani orta seviye kayıyorsanız bunları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Daha böyle ilk defa başlayacaklar için, ilk paten alacaklar için. Dışı şurası yumuşak bot olduğundan kaynaklı ayağınız içerisinde daha rahat edecektir ve hava alacaktır. Fakat bu patenlerle yüksek hıza çıkmanız mümkün değil. Bu patenler kesinlikle başlangıç patenidir. Yani size şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Buna 430 TL vereceksiniz. Aradan 2 hafta, 3 hafta geçecek. Diyeceksiniz ki ben bu patende artık hızlandım ve bu patenden keyif alamıyorum. Ve geçeceğiniz paten bu olacak.
Patene geçiş sağlayacaksınız 2 hafta sonra. 2 hafta sonra bu patene geçiş sağlayacağınız için bence bana kalırsa yani buna 430 TL vereceğinize birazcık daha para biriktirin. Almışken hem düzgün bir paten alın. Şuna 850 TL verirsiniz ama inanın ki uzun vadede daha çok avantajını görürsünüz. Ama derseniz ya benim için hiç para sıkıntı değil, yani benim için 1000 lirada 2000 lirada problem değil derseniz o zaman ben size Cadde Çarşı'dan veya Cadde Bostan'dan paten almanızı öneririm. Seba patenleri mevcuttur veya Powerslide. Onlar daha profesyonel ve daha ileriki seviyede. Fakat başlangıç için alınır mı konusuna gelecek olursak evet, başlangıç için alınır arkadaşlar. Ama gerçekten yani patene ona o kadar para veriyorsanız kullanmanız lazım. Yani şimdi alıp 2 hafta sonra veya 2 ay sonra atıp kenarda bırakacaksanız o patene o kadar para vermeyin. Ama benim tavsiyem ilk başta patene başlıyorsanız en yakın bir Decathlon şubesinde bulunun. Burası şu anda Avcılar'ın Torium'un alt katında bulunan Decathlon şubesi. Benim tavsiyem arkadaşlar bu pateni almanız olur. Dediğim gibi fiyatı 850 TL. Imperial'in, pardon Oxello'nun gayet güzel patenleridir. Onun dışında şimdi size video esnasında göstereceğim birkaç şey de olacak. Arkadaşlar patenlerin tekerlekleri nasıl açılır ve nasıl kapanır? Bunların alyanları mevcut. Bakayım bir hemen bir hızlıca bir alyan bulabilecek miyiz? Etrafta. Normalde patenleri aldığınızda içerisinde size bir tane alyan vermeleri zorunlu arkadaşlar. Paten alıyorsanız muhakkak alyanınızı isteyin. Ya kasadan ya da bir yetkiliden alyan isteyin. Çünkü bu tekerlekler açılıp kapanabiliyor. Ve şu şekilde ilk alınan patenler genelde gevşek oluyor. O yüzden ilk aldığınız zaman patenleri bir hafta kullanımdan sonra şu tekerleklerini muhakkak kontrol edin ve tekerleklerini sıkın kesinlikle. Onun dışında daha değinecek olursak şimdi arkadaşlar pateni alacağım tekrar elime. Sürekli koy bırak yapıyorum, biliyorum sizin de canınız sıkıldı ama gelelim şöyle. Şimdi gelelim bu patenleri ayağımızda nasıl bağlayacağımıza. Önemli bir husus. Kendi ayakkabımı giymeden göstereceğim sadece. Ayağım içerisinde giymiş gibi varsayın. Arkadaşlar ilk başta dili güzelce içeri almanız lazım. Şu dili güzelce içeri aldınız. Dili içeriye aldıktan sonra patenin klipsini bakın dikkatlice izleyin. Sokuyorum yerine. Şuradan şu klipsin şuradan hemen ucunu kaldırarak ayağımın seviyesine göre, yani bileğimin seviyesine göre çok fazla kasmayacak ve çok fazla sıkmayacak bir şekilde, fakat ayağımdan da kesinlikle çıkmayacak bir şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Arkasından klipsini kapatıyorum. Üst klips tamamlandı. Şimdi geldik ikinci klipse. İkinci klipsin de arkadaşlar girişi yine aynı şekilde bastırdınız, soktunuz, ittirdiniz. Belli bir seviyeden sonra şunda şöyle bir şey var.
Klipsi sıktınız, ayağınıza tam oturdu ve rahat bir şekilde yola çıkabilirsiniz. Peki bitirdik diyelim. Şimdi nasıl çıkacağız? Ayağımda kaydım. Kaydıktan sonra arkadaşlar bunun ucundakini hafifçe kendinize bastırdıktan sonra içeriye doğru bakın kaldırdım. Hafifçe bastırıyorum. Şuradan ucundan bastırıyorum. Bastırdıktan sonra rahatça çekebilirim. Altındaki ise şu iki tuşa hemen bastırıp rahatça bu klipsi de açabilirim arkadaşlar. Bu şekilde de rahatça ayağınızdan çıkartabilirsiniz. Artı ekstra aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa bana yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Instagram Paten Akademisi, Paten Akademisi'nden de sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı şekilde oradan da yardımcı olabilirim. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda lütfen belirtin.